Haydi, haydi. Haydi Pati. Haydi Pati. Ay Engin gidiyor, Engin, Engin, Engin. Engin. Aferin lan sana.
Ulan ne kalktı o?
Oradan geldi.
Ora patla durdu şimdi.
Aport, aport.
Patın önünden kalktı amına koydum ha.
Yok yok, buradan geldi ya. Nereye düştü lan o?
Nereye kale? Şöyle düştü oğlum. Ha diyor da.
Bırak bırak, Pati bulsun bakalım.
Canlı gene o.
Ha?
Canlı canlı.
Heh.
Kırmızı dibinde.
Ha. Pati hani kızım, hani kızım? Aport. Hani? Dur dur dur. Gel aport aport, hay hay.
Lan bu kim lan?
Engin kaç. Şey ya şey. Dur, dur. <laughs> Gel gel.